Merhaba arkadaşlar, bu ilk video olacak. Ee, Brawl Stars'a yeni güncelleme geldiği için arkadaşlar. O yüzden bunu size gösteriyorum. Hadi başlayalım.
Brawliday, get away. It's Brawl Pass Season four.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Let's go! Brawl Pass Season four is called Holiday Getaway.
Oo,
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Lou is the newest brawler. He's the
arkadaşlar Lou diye bir karakter gelecekmiş. Bence güzel. Sevdim ben görünüşünü arkadaşlar. Bence güzel. Güzel. Ya çok tatlı ya. mister P'nin yardımcılarından filan arkadaşlar. Ee, zaten şapkasından da anlamışsınızdır. Hadi e, biraz bakalım.
third member of Gale and Mister P's trio.
Skinlere bakalım.
He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark. If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
And two important changes for the chromatic brawler. So now you can only find it in box when you hit tier thirty in the pass.
Aa, otuzda çıkıyor.
And also,
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lou'nun görünüşü böyle olacakmış. Bir de artık size kromatik çıktı mı e, diğer savaşçıların çıkma nedeni azalıyormuş arkadaşlar. Bu önceden yokmuş.
when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
And don't forget, collect your Season one rewards before Season four starts, otherwise we're gonna auto-collect them for you.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister
Hmm. Çok iyi İngilizcem yok, o yüzden bunu okuyamadım. Güzel bir kostüm Dynamike'a bence.
P around the Snowtel.
Başka?
And of course, we've got an
King Lou. Oo, görünüşünden bile havalı arkadaşlar. King Lou, e, Kral Lou yani.
exclusive skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with their partnership with Line Friends.
Brown'lardan gelecekmiş arkadaşlar.
We have Sally Nani,
Sally Selinani. Dur arkadaşlar. Bayağı ileri gittik. Heh, arkadaşlar Selinani. E, bence güzel olmamış ya. E, Selilon daha güzel bundan aslında ama.
Choco Piper, and
E, çok tatlılar ya. Dur bekle.
Pony Max.
Neyse.
True Gold and True Silver skins are getting more bling.
Johnny Max artık parlayacakmış arkadaşlar.
And don't forget
Arkadaşlar artık e, altın ya da gümüşler parlayacakmış. Altınlar daha çok parlayacak yani. Altın altındır değil mi?
to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is one million dollar prize pool.
Hmm,
And everyone that get those offers will get the exclusive pin.
Eight teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion. Check the description below for the link. You do not want
Mücadeleyi birisi mi kazanmış arkadaşlar? Bilmiyorum. Ee, İngilizcem çok iyi değil biliyorsunuz.
to miss it. Tune in on November twenty-one and twenty-two. And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Buradan bu kadarmış arkadaşlar. Kanalıma abone.
Now you can submit your maps for the world to play.
Aa, buradan bu kadar değilmiş.
After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map.
<laughs> Artık arkadaşlar artık yaptığımız mapler şey olabiliyormuş. Supercell kabul ederse e, e, bilmediğimiz kişiler de oynayabiliyormuş. Öyle anladım galiba.
And after they play it, they can vote thumbs up or down. The best map of the day will be available for twenty-four hours, so everyone can play.
Yani beğenirlerse. Güzel bence bu.
That's right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots. The first is the test slot, where you can try out great maps that players have submitted from across the world.
Hmm. Kesin bin kupada açılacak arkadaşlar. Eminim.
And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies.
Ama belki açılmaz. Çünkü zaten Map Maker bin kupada açılıyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them. Coming in this update, we will be adding bounty and heist. And in addition, you'll be able to use jump pads and
Aa, artık soygun da mı geldi? Ana soygun. Soygun zaten vardı arkadaşlar. Map Maker'a gelmiş. Hmm, güzel bence arkadaşlar.
teleporters.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel.
And we will see you in December for Brawlidays.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Brawlidays.
Görüşürüz. Bay bay.